Medine'de bir gece. Dönem Ulu Rahmet dönemi, adaletin simgesi Hazreti Ömer el-Faruk dönemi. Müminlerin emirini Medineli bir sahabi yemeğe davet eder. Ramazan ayıdır. Hem de Ramazan'ın 27. gecesi. Hazreti Ömer yemeğe icabet edip sahabinin evine gider. İftara. Tabi müminlerin emiri iftara katılacağı için en güzel yemekler yapılmış, en güzel içecekler hazırlanmış. Hazreti Ömer sofraya oturduğu zaman evin sahibi Hazreti Ömer'e bir taş uzatır. Işıldayan, parlayan bir taş. Hazreti Ömer bu taşın içinde ne vardır diyecektir. Sahabi, ey müminlerin emri, bunun içinde sizler için hazırlamış olduğumuz bal şerbeti vardır. Hazreti Ömer bunu duyunca bir anda çehresi değişir ve sert bir şekilde alın bunu götürün önümden. Alın bunu götürün önümden. Sahabi, ey müminlerin emri, ne olacak ki alın için. Ne kadar ısrar etse de Hazreti Ömer, hayır olmaz aziz dostum. Ben idaresini almış olduğum feraha, hidayete ulaşan bu ümmetin ne zaman ki sofralarında bal şerbeti oldu, o zaman ben bunu içerim. Müslümanlar, benim kardeşlerim, kuyu suyu bulamıyorken, içme suyu dahi bulamıyorken ben nasıl olur da bunu içerim? Bu İslam'ın adaletiyle bağdaşmaz. Ben kıyamette Hakk'ın huzurunda ne derim? Ve ardından o muhteşem sözünü söyleyecektir. Zemine gadr ile bir damla kan dökünce biri, o damla bir koca girdap olup boğar Ömer'i. Adaletin simgesi Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu.